Merhaba sevgili gençler. Aydın Yayınları'nın Kimya Denemeleri kitapçığının organik denemelerine devam ediyoruz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Deneme üç birinci soru diyor ki yukarıda verilen X ve Y bileşiklerinin açık formülleri verilmiştir. Bu bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen burada neye bakıyoruz? Maddeleri tanımaya çalışıyoruz. Bunun bir aldehit olduğunu görüyoruz. Yani iki karbonlu etanal olduğunu görüyoruz. Bu da yine üç karbonlu ketondur. Zaten ketonlar biliyorsunuz en az üç karbon oluyor. Buna göre bakarsak uygun reaktiflerle indirgendiklerinde monoalkol oluştururlar diyor. Evet, aldehitler primer alkollere, yine aynı şekilde ketonlar da sekonder alkollere ne yapıyordu? İndirgeniyordu. Dolayısıyla bu şekilde baktığımızda bire doğru diyebiliriz. Yani A şıkkı doğrudur. Karbonil grubu içerirler diyor. Aldehit ve ketonların ortak noktası nedir? Karbonil grubu içermesidir. Dolayısıyla buna da doğrudur dedik. Tollens ve Fehling çözeltileri tepki verirler diyor. Bu da yine en çok sorulan bilgilerden bir tanesi. Aldehitler bu tepkimeleri verirken hatta gümüş aynası oluşturabiliyorsunuz Tollens'te. Dolayısıyla ketonlar bu tepkimi vermezler. C şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. X etanal, Y ise propan olarak adlandırılıyor. Evet, X iki karbonlu etanal ya da asetaldehit ya da Y içinde yine ne diyebiliriz? Propanon ya da e, aseton diyebiliriz. Sevgili gençler, bunlar özel isimleri ve yaygın adları bilmemiz gerekir. X aldehittir, Y keton özelliği gösterir diyor. Bunlar da doğrudur. C üç H yedi O H kapalı formüle sahip bir monoalkol diyor. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin indirgenme yönü olamaz? Bir kere bu maddeye baktığımızda sevgili gençler üç karbonlu diyor. üç karbonlu C üç H yedi O H olduğuna göre ya bu şekilde bir primer alkoldür. Şöyle yazalım. C H üç, C H iki, C H iki şeklinde yazdık. Ya birincil alkoldür ya da O H ortadaki karbona bağlıdır. O zaman da sevgili gençler ne olmuş olur? C H üç, C H üç ve buraya da C H diyelim. dörde tamamladık karbonları. Ya da ikincil alkoldür. E burada baktığımız zaman bilgi olarak ne bilmemiz lazım? Birincil alkoller aldehitlerin indirgenmesi ya da karboksil asitlerin iki derece indirgenmesiyle ya da ketonlar yine aynı şekilde e, ikincil alkolleri oluştururlar indirgenme sonucu. O yüzden de üç karbonlu olduğu için de üç karbonlu aldehit, karboksil asit ve ketona ihtiyacımız var. Propanol üç karbonlu aldehit olur. Yine aynı şekilde propanoik asit üç karbonlu, e, propanon üç karbonlu keton, dimetil keton diyor. Yine dimetil keton genelde kafa karıştırır. Sanki iki karbonlu gibi durur ama yaygın adlandırmada ketonu şöyle diyoruz. Sağını ve solunu okuduğumuz için dimetil keton üç karbonludur. Yine bunu da e, evet diyebiliriz. Burada ester olduğunu görüyoruz. Esterlerin indirgenme sonucu böyle bir madde oluşmaz. Yani cevabımız C şıkkı diyelim. Alkanlar uygun koşullarda alken ve alkinlerin H iki ile doyurulmasından elde edilebilir diyor. Buna göre aşağıdaki alkanların hangisi Bu yöntemle elde edilemez diyor. Tabii ki burada bilgi var ve bilgimiz de şu: metanı bu yöntemle elde edemezsin. Çünkü alkenlerin en küçük üyesi ve alkinlerin en küçük üyesi iki karbondur. iki karbonlu olduğu için de bir karbonlu bir e, alkan elde etme şansınız yok. O yüzden cevabımız E şıkkıdır diyelim. Ama e, etenden e, etan elde edebilirsin. Etinden etan elde edebilirsin gibi düşünebiliriz. Yani C iki H dört ya da C iki H ikiyi iki mol H iki ile ya da bir mol H iki ile doyurduğunuzda ne elde ediyorsunuz? C iki H altı, C iki H altı elde ediyorsunuz. Yani en küçük üye olan metanı elde edemezsiniz. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır diyor. Birinci öncüle baktığımızda birinci öncülün alken olduğunu görüyoruz ve alkenlerde öncelik çoklu bağdır. En uzun zinciri seçiyoruz. Şöyle yukarıya doğru gittik. Sağa da gidebiliriz, sola da gidebiliriz. Çünkü ikisi de aynıdır. O yüzden fark eden bir şey yok. Bu tarafa da gidebilirsiniz ve iki, üç, dört, beş, altı karbonlu bir e, zincir seçtik. Numaralandırma çoklu bağın yakın olduğundan başlayacağız. bir, iki, üç nolu karbon önüne denk geliyor. bir, iki, üç nolu karbon önüne denk geliyor. Yani istediğin yerden başlayabilirsin normalde ama dalın önceliği var böyle bir durumda. Burada da bir dal olduğuna göre dal ne tarafa yakınsa ona e, öncelik vereceğiz. bir, iki, üç nolu karbonda. Burada ise bir, iki, üç, dörde denk geliyor. O yüzden numaralandırmaya buradan başlayıp dalın yakın olduğu tarafa öncelik vermiş oluyoruz. Ve böylece üçte etil grubu var. üç etil, sonrasında çoklu bağın yerini belirterek üç heksen diyerek bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yine e, iki tane halkalı e, alkan, sikloalkanların birleşmesi. Burada ne yapıyoruz? Karbon sayısı çok olanı ana zincir kabul ediyoruz ki burada eşitler. O yüzden de herhangi bir tanesini ana zincir kabul ediyoruz. Bunu da dal olarak alıyoruz. Bu normalde adı nedir? Siklo kare olarak şöyle düşünürsek bunun adı siklobütandır. Ama bu bir hidrojen çıkmış haliyle bağlanacağı için buna ne diyeceğiz? Siklobütan demeyeceğiz artık. Siklobütil diyeceğiz. O yüzden de dal olarak baktığımızda siklobütil, siklobütan olarak adlandıracağız. Yani siklobütanın üzerinde bir tane siklobütil yapısı olduğunu ifade eder. Bunu da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine baktığımızda bir bir yine numaralandırdığımızda bir bir dimetil siklobütan şeklinde adlandırabiliriz. Yani bunun hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bir hidrokarbonun sıfır virgül bir molü yandığında sıfır virgül beş mol karbondioksit oluşturur. sıfır virgül iki mol H iki ile doyurulur diyor ve amonyaklı gümüşler tepki verir. Buna göre yukarıdaki özellikleri verilen bileşik aşağıdaki ifade hangisi olabilir demiş. Hemen kolaylık olsun diye şu sıfır biri bir yapalım. Yani birer tane sıfır kaydıralım. bir molünü yandığında beş mol karbondioksit oluyor. O zaman bu hidrokarbonun yapısında beş tane karbon olmalı. Ve burayı bilmiyoruz. Yine aynı şekilde sıfır virgül iki mol H iki ile doyuruluyor diyor. Hemen bunu da bir sıfır kaydıralım. Yani bir molü iki mole doyuyormuş. O zaman ne diyebiliriz? Yapısında iki tane pi bağı olmalı ki iki mol H iki katılsın. Biliyorsunuz her bir pi bağı için bir mol H iki katıyoruz. Burada iki mol dediğine göre yapısında iki tane pi bağı olması gerektiğini söyleyelim. beş karbon olacak ve iki mol H iki kullandığımıza göre yapısında e, ya bu şekilde olacak ya da üçlü bağ şeklinde iki tane e, ne olması gerekir? Pi bağı taşıması gerekir. Üçüncü öncüde de amonyaklı gümüşnitratla tepkime verir diyor. Yani buradan da hemen aklımıza ne geliyor? Biliyorsunuz amonyaklı gümüşnitrat Tollens çözeltisidir. Sadece alkinler ve aldehitlerde bunu e, duyuyoruz ve bilmemiz gerekiyor. Bununla Tollens'te aldehitler ve alkinler tepkime veriyor. Biliyorsunuz alkinlerde beyaz çökelek oluşuyor. Aldehitlerde ise gümüş aynası oluşuyordu. O zaman biz buradan hemen bunun alkin olması gerektiğini anlıyoruz ve bu A şıkkını eliyoruz. Yine aynı şekilde üçlü bağ taşımayanları hemen eledik. Geriye iki şık kalıyor. Amonyaklı gümüşnitratla bunlar verir tepkimeyi. Ve yine aynı şekilde amonyaklı gümüşnitratla tepkime verir ama yine uç alkinler bunu veriyordu. O yüzden de bunu da alamıyoruz. Böylece cevabın C şıkkı olduğunu söylüyoruz. Tabii ki burada e, birinci ve ikinci öncülü hiç kullanmadan da aslında cevaba ulaşabiliyormuşuz. Alkin olduğunu anlıyoruz. Uç alkin olduğunu anlayıp cevabın C şıkkı olduğunu söylüyoruz. Tabii ki daha detaylı şıklar olsaydı o zaman karbon sayısını ve e, bu bilgiyi de kullanmış olacaktık. Yani dört karbonlu bir uç alkinde olsaydı o zaman bu bilgiyi de kullanmış olurduk ama gerek kalmadı diyelim. Altıncı soru diyor ki Asya'nın ilk hamileliği yaşadığı dönemde bebekler için üretilen şampuan ve yağlarda bulunan bazı maddelerin alerjen etkisi olabileceğini öğrenmiş ve bu alerjen maddenin neler olduğu ile ilgili araştırma yapmıştır diyor. Ve bu araştırmada lilial adı verilen bileşiğin ürünlerde koku vermek için kullanıldığı ve alerjen özellikler gösterdiğini öğrenmiştir diyor. Ve bu e, buna göre diyor yukarıda formülü verilen lilial bileşiği ile ilgili diyor, hangileri doğrudur? Molekülü incelediğimizde şurada bir aromatik halka görüyoruz. Yine aynı şekilde sevgili gençler şurada ne var? C O H grubu var. Yani burası bir aldehit grubudur ve soruya baktığımızda yukarıda formülün lilial bileşiği ile ilgili aldehit özelliği gösteriyor. Evet, bu bir aldehit özelliği gösterir çünkü burada aldehit grubu taşıyor. Biliyorsunuz ki aldehitler R C O H'tır. Dolayısıyla içeriyor. Asit ortamda potasyum permanganat çözeltisi yükseltgenerek monokarboksil asit türevini oluşturur diyor. Yine aynı şekilde aldehitler yükseltgendiğinde karboksil asite dönüşür. Dolayısıyla burada aldehit olduğuna göre evet yükseltgendiğinde karboksil asitin türevini oluşturur diyebiliriz. Aromatik hidrokarbondur diyor. Burada benzen halkası taşıyor. Aromatiktir ama hidrokarbon değildir. Bu genelde hep sorulur biliyorsunuz. Yapısında oksijen olduğu için burada hidrokarbon diyemeyiz. Yani üçüncü öncül yanlış olmuş. Bu dikkat şıkkıdır. Birkaç kere hata yaptığınızda artık dikkat edersiniz. Tersiyer bütil grubu içerir diyor. Şurada da bir T harfini görüyorsunuz. Bakın şurada bir e, karbon, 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 karbon. Yani şuradan da bağlanıyor. O yüzden şöyle gösterelim. Bakın şuradan bağlandığını düşünün. Burada bir tersiyer grubu şurada var. O yüzden tersiyer bütil grubu içerir diyelim. bir, iki, dört doğrudur. Yani cevabın C şıkkı olduğunu söyleyelim.
Yukarıda verilen moleküllerle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Molekülleri incelediğimizde birinci tanesinin yani şunun eter olduğunu hemen görelim. Oksijenden dolayı yine bunun alkol olduğunu söyleyelim. Alkol ve bunun da üç, altı, iki fazlası yani alkan olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre bir propandır, üç karbonlu alkan propandır, doğru. İkincisi etil metil eterdir diyor. Sağını ve solunu okuduğumuzda alfabetik önceliğe göre etil, metil, eter doğrudur. Propil alkoldür diyor. üç karbonlu propil alkoldür. Doğrudur sevgili gençler. Ve moleküller arasında yoğun fazla yalnızca üçüncüde hidrojen bağı vardır diyor. Evet, alkollerde hidrojen bağı vardır. Alkan ve eterlerde yoğun fazla hidrojen bağı yoktur. E biliyorsunuz alkanlar sadece London kuvvetlerini taşırlar moleküller arasında. Çünkü apolardırlar. Eterler polardır. Dipol dipol taşırlar. Hidrojen bağı taşımazlar. Normal kaynama noktaları diyor üç, iki, birdir diyor. Evet, üç, iki, birdir. Doğrudur. iki ve üçün birbirinin yapı izomeri olduğunu söylüyor. Eterlerle alkoller birbirinin yapı izomeridir. Üçü de suda iyi çözünür diyor. Alkanlar suda iyi çözünmez. O yüzden bir yanlış olmuş. Cevabımız E şıkkı. İki karbonlu ve bir tane fonksiyonlu grup içeren X, Y, Z organik bileşikleriyle ilgili diyor bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z aşağıdaki fonksiyonel gruplardan hangisini içermesi beklenir diyor. Yalnızca Y tolens çözeltisi tepki veriyor diyor. Tolens deyince aklımıza hep soracaklar demiştik bunlara. Ya alkin gelecek ya da aldehit gelecek diye söyleyelim. O zaman Y bölümünde ne yapmamız lazım? Alkin ya da aldehit bakmamız lazım. Aldehit olan grupta şurası bir aldehittir. O zaman bunları direkt ne yapıyoruz? Eliyoruz. Cevabın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ama diğer şıkları da okuyalım. iki molekül X'ten bir molekül su eter elde edilir diyor. Eter de yine alkollerden elde ediliyor. Dolayısıyla O H grubu içeriyor. Z'nin alkollerle tepki ester oluşur diyor. Esterleşme tepkimesinde de e, alkoller kimlerle tepkime giriyor? Karboksil asit. Z'nin de karboksil asit olduğunu söyleyebiliriz. Zaten birinci öncülden aslında cevabı hemen bulmuştuk. A şıkkıdır diyelim. Yukarıda adlandırmalardan hangileri I U P A C kurallarına göre yanlıştır diyor. Hemen birinci öncüle baktığımızda bir metil büten diyor. E, molekülde bir kere alken olduğu için alkenlerde dört karbonlu alkende yer belirtmek zorundayız. iki büten mi bir büten mi söylememiş. O yüzden zaten bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bunu yazdığımız zaman zaten dört karbon olduğunu görüyoruz. bir metil diyor. E şimdi buraya metil bağladın. E şimdi neye göre adlandırıyor? Bir kere bu uzun zincir bir kere beş karbon oluyor. Yani komple yanlış. I U P A C''a göre böyle bir adlandırma olmaz. bir dört dimetil bütan diyor. dört karbonu şuraya yazalım. Bakın dört karbonlu bütan. birde ve dörtte metil var diyor. E şimdi buna baktığımız zaman bir dörde yazdığımız zaman bu sefer de uzun zinciri seçmemiş oluyor. Baktığımız zaman I U P A C'a göre bir dört Dimetilbütan diye bir isimlendirme olmaz. Çünkü direkt iki dört hekzandır bu. O yüzden de bunun da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. bir bir dibrom siklopropan diyor. E, siklopropan da üç e, karbonlu halkalı alkandır. bir bir dibrom diyor. Buraya da brom brom şeklinde adlandırırsak, yazarsak bir bir dibrom siklopropan, bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir ve ikinin yanlış olduğunu, üçün ise kurallara göre yapıldığını söylemek mümkün. C üç H altı kapalı formüle sahip bir bileşik için diyor hangilerinin doğruluğu kesindir diyor. Moleküle baktığımızda C üç H altı yani genel formülü C N H iki N'e uygun. E, C N H iki N deyince aklımıza ne geliyor? Alken geliyor ya da halkalı alkanlar geliyor. Yani sikloalkanlar geliyor. Dolayısıyla üç karbonlu şu şekilde bir örnek de olabilir ya da şu şekilde bir örnek de olabilir. O yüzden de sekiz tane sigma bağı içerir dediğine göre şunları da tamamlayalım. Bazı arkadaşlarımız bunları bazen niye böyle kaldı diye soruyorlar. Baktığımız zaman sekiz tane sigma bağı içerir diyor. E, harf sayısından bir çıkardığımızda düz zincirlerde sigma bağı sayısını buluyoruz. Ha, e, halkalılarda ise ne yapıyorduk kısa yoldan saymadan? E, direkt e, harf sayısına eşit oluyordu. O yüzden de eğer halkalı alkansa yani C üç H altı buysa ya da buysa buna göre cevabımız burada sekiz sigma vardır. Burada dokuz sigma bağı vardır diye söyleyelim. Hatta şöyle de gösterelim. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz diye görmemiz gerekir. Burada ise açık yazdığımızda zaten cevap geliyor. Tüm karbon atomları S P küp, yani birinci öncüde ne diyeceğiz? E, kesinlik yok. Halkalıysa e, uygun değil. Tüm karbon atomları ikincide tüm karbon atomları S P küpleşmesi yapmıştır diyor. E, karbon atomları e, alkense yapmamıştır. Eğer halkalı alkansa yapmıştır. Yine burada kesinlik yok. Yandığında eşit mol sayısında karbondioksit su oluşturdu. Evet, molekülde üç tane karbon olduğuna göre C üç H altıyı yaktığınızda alken de olsa halkalı alkan da olsa yaktığınızda üç tane karbondan dolayı üç karbondioksit çıkacaktır diyebiliriz. Yani buna doğrudur diyebiliriz. Ve yine aynı şekilde H iki O içinde altı tane olduğuna göre üç tane su çıkar diyebiliriz. Bu üçüncü öncül kesin doğrudur. bir ve iki olasılıktan dolayı doğru değildir. Yani cevabımız C şıkkı. Karboksil asitlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında alkollerle tepkimesinden ester oluştururlar diyor. Evet, karboksil asitlerle R, C, O, H ile ne yapıyor sevgili gençler? Alkoller bir araya geldiğinde esterleşme tepkimesi sonucunda R, C, O, O, R grubunu oluşturuyor ve ne diyoruz? Karboksil asitlerdeki C O bağı kopar. Alkollerde de O H bağı kopar demiştik. Şuradan kopar ve birleştiğimiz zaman buradan su açığa çıkar diyoruz. Ester oluşturur, doğru. Suda iyonlaşma denklemi diyor. E, bu şekildedir. Bir denge tepkimesi olduğunu görüyorsunuz. Bir tane hidrojen buraya verecek ve yazım olarak doğrudur ki karboksil asitler zayıf asitlerdir, organik asitler ve o yüzden de e, denge tepkimesi oluşur. Bu da doğrudur.
En küçük üyelerin I U P A C adı formik asittir diyor. E, formik asit e, I U P A C adı da yaygın adıdır. En küçük üyenin e, I U P A C adı metanoik asit olması gerekirdi. Yani C şıkkı yanlış olmuş. Bir kademe indirgendiğinde aldehitleri oluştururlar diyor. Evet, aldehitlere indirgenirler. İki kademede primer alkollere indirgenirler. Bazılarla sulu ortamda nötralleşme tepkimesi verirler. E, zayıf da olsalar sonuçta asitler bazılarla tepkime verir. Yani doğrudur diyelim. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin I U P A C''a göre adlandırılmasında yanlışlık yapılmıştır diyor. Hemen baktığımızda eter olduğunu görüyoruz. Eterlerde I U P A C adlandırmasında karbon sayısı çok olanı ana zincir kabul edip geri kalan grubu e, oksijenle beraber alkoksi şeklinde okuyoruz. Burası metoksidir. Metoksisiklopropan yani doğru adlandırmış diyelim. E, ester olduğunu görüyoruz. Esterlerde önce burayı okuyoruz. Sonra burayı okuyup sonra oat getiriyoruz. Etil etanoat demesi gerekir. Yaygın adlandırma yapmış. Asetat demiş. Burada demesi gereken şey etanoat demesi gerekirdi. B şıkkının hatalı olduğunu söyleyelim. Diğerlerini de okuyalım. E, O H grubu var. Yani alkol bir, iki, üç diye numaralandırdığımızda iki propen sonuna da bir ol. Yani olün alkolün yerini belirtmiş. Doğru yapmış. Yine aynı şekilde aldehit olduğunu görüyoruz. Aldehitten başlayarak numaralandırdık. üçte metil var. üç metil bütanal doğrudur. Ve yine aynı şekilde C O H grubu taşıyor. Karboksil asittir. bir, iki, üç klor sonrasında beş karbonlu pentanoik asittir diyerek bunu da doğru adlandırmış diyelim. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi alkol özelliği göstermez diyor. Molekülde O H'ı görünce direkt alkol demiyoruz. İki şartımız var. O H'ın bağlı olduğu karbonda başka bir O H olmayacak ve bir de e, O H'ın bağlı olduğu karbon pi bağı içermeyecek. Bunlara göre baktığımızda alkol özelliği gösterir, alkol özelliği gösterir. E, yine alkol özelliği gösterir, e, alkol özelliği gösterir. Bu moleküle baktığımızda burası nedir? Sevgili gençler, C altı H beş bir benzen halkasıdır aslında. Kapalı yazılmış. C altı H beş biliyorsunuz benzen halkasına bağlı olan O H aslında şudur. Ve O H'ın bağlı olduğu karbonda pi bağı taşıdığı için bu e, alkol özelliği göstermez. D şıkkı yanlıştır diyelim ve on üçte on üç yaptığınız denemeler olması dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.